Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, çok sık e, video çekemiyorum. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile sizlerle beraberim. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok basit bir şey. Sadece oradan bir abone ol tuşuna basıyorsunuz. Olay bitiyor. Sizden YouTube para pul istemiyor ama bize destek oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün ne inceleyeceğiz? Sizin de gördüğünüz gibi Xiaomi'nin yeni Smart Band sekizi inceleyeceğiz. Daha doğrusu bir ön inceleme, kutu açılış videosu yapacağız arkadaşlar sizlerle. Evet, şöyle yine klasik bir dikdörtgen ince uzun ee, Xiaomi kutusuyla geliyor. beş atmosfer su geçirmez diyor. Profesyonel bir ee, çalışma analizlerim var diyor. Kandaki oksijen oranını ölçebiliyorum diyor. Bu tarz özellikleri bize yazmış. Crystal Clear Full AMOLED bir ekranımız var. on altı güne kadar batarya ömrümüz var. Kolayca takılıp çıkarılabilen e, kayışlarımız var ve yüzden fazla egzersiz modu var. Arkasında da işte böyle seri numaraları vesaire. K B K garanti belgeli geliyor. Bunu birçok Trendyol'da vesairede e, alan arkadaşlar, aa bana K B K garantili geldi, işte bu Xiaomi Türkiye garantili değil mi diye söylüyorlardı. Ben Xiaomi Türkiye ile görüştüm arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız, aldıysanız ya da almayı düşünüyorsanız K B K'sı sorun yok. Yine Xiaomi Türkiye garantili. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ben daha önce kutuyu açtım. Denemek için şöyle kutuyu alt kısmından açtığımız zaman bizi ne karşılıyor arkadaşlar? Hemen şöyle çevirelim, ters olmasın. Burada e, ki alanda işte klasik kitapçıklarımız var. Xiaomi kitapçığı, bunları biliyorsunuz zaten. Burada bir şey yok demeyeceğim. Hemen unutmadan şurada şarj kablomuz var. Burada da tabii poşetin içinde geliyor. Ben çıkarttım. Şöyle poşetin içerisinde Xiaomi geliyor arkadaşlar. Şimdiye kadar bu e, kayışlar hep komple kasayı da içine alan bir sistemdi. Bunda artık şöyle e, çıt çıtlı bir sistem yapmışlar. Xiaomi değil de Huawei'lerdeki gibi şöyle tak çıkar e, arkadaşlar kayışlar yapmışlar. Şimdi ürünümüzü açmak için önce bir şarja takmamız gerekiyor. Hemen şu kutuları ekranımızdan ileriye alalım. Şarj kablomuzu çıkartalım arkadaşlar. Şarj kablomuzu da şöyle bir, tabi adaptör kutu içerisinden, iç, içerisinden çıkmıyor arkadaşlar. Onun yerine sadece bir şarj kablosu geliyor. Eskiden bunlar böyle siyah manyetik kablolar olurlardı. Şimdi yine ee, Huawei'lerinkine benzetmişler. Şöyle bir manyetik şarj kablosu geliyor arkadaşlar. Şunu şöyle hemen prize takalım. Arka tarafında şurada pinler var. Bakalım doğru taraf mı yapıyorum? Yanlış. Şöyle yapsak. Evet. Takıldı ve bakın Mi logosu geldi. İlk aldığınızda bu böyle kapalı geliyor. Bir kere şarja takmanız gerekiyor ve açılıyor. Ben zaten bunu şarj etmiştim. Ee, iki tane yanlış hatırlamıyorsam update geliyor. Update'leri yapıyorsunuz. İşte yüzde yüzden yüzde doksan dört kalmıştı. Evet, ben şimdi bunu çıkartabilirim arkadaşlar. Çünkü zaten şarj etmiştim. Sizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Aşağıdan yukarı doğru çektiğiniz zaman ana menüyü görüyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidersek böyle yaptığımızda geri geliyor. Yukarıdan aşağıya çektiğimiz zaman bildirimleri görüyoruz. Şöyle sağdan sola çektiğimizde antrenmanları gösteren bir kısa yol tuşu, hava durumu geliyor arkadaşlar. Burada da bağlantı kesildi diyor ama müzik çalara e, bağlanırsa müzik çalar kontrolü, kısa yollar var. Rahatsız etme modu, telefonun bul bul ayarlar. Böyle bir kısa yola girebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bu tarafa dönüyor. Soldan sağa çekerseniz de yine aynı müzik kısa yolları, hava durumu ve şu uyku durumu ve kalp atışını gösteren kısma giriyor arkadaşlar. Ürün gerçekten güzel. Bende Mi Band dört ve beş vardı. Ona göre tabii ekran genişlemiş, AMOLED ekran olmuş. Bu AMOLED ekran sayesinde de arkadaşlar daima açık ekran kullanabiliyorsunuz ama şarj ömründen çok yiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Gerçekten güzel bir ürün ama bunun yedisini alanlar için sekizi önermiyorum. Ee, Mi Band işte iki, üç, efendim söyleyeyim dört, beş, altı kullanıyorsanız sekiz alınabilir ama yedi kullanıyorsanız bence çok gerek yok. Bir de böyle artık kasayı böyle metalik görünümlü yapmışlar. Gerçekten çok şık olmuş. AMOLED ekranıyla beraber gerçekten hoş bir ürün. Yüzden fazla egzersiz modu var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım menüde neler var. Biz neler karşılıyor? İstatistikler. Bu daha önce yaptığınız, attığınız adım, yaktığınız kalori vesaire bunları gösteriyor. Ben de şu anda sıfır. Egzersizlere bastığımız zaman açık hava koşusu, yürüyüş, serbest stil, doğa yürüyüşü, bisiklet açık havada koşu bandı, ip atlama, havuzda yüzme gibi gibi temel antrenmanlar geliyor. Bunun dışında siz su sporları gibi, dans gibi, dövüş sporları, kış sporları gibi ekstra sporları buradan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlikler yine yapılan Etkinlikleri gösteriyor. Koşu, durum, nabız ölçüyor arkadaşlar. Canlılık diye bir mod var. S P O iki dediği kandaki oksijeni ölçüyor. Uyku durumunuz, uyurken takarsanız bildiğiniz gibi uyku durumunuzu denetliyor. Stres seviyenizi ölçüyor. Hava durumunu gösteriyor. Alarm kurabiliyorsunuz. Ayarlar. Ayarlar içerisinde şöyle bir bakalım. Kameram yine netlerse. Koşu modu, bileklik ekranları diyor. Şu bileklik ekranlarına bir girelim arkadaşlar. İçinden temel olarak bu ekran, şu, şöyle bir ekran, şöyle bir ekran, bir de bu geliyor. Bu kadar arkadaşlar ama bence yine en iyisi ana ekranda gelen mod. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Tabii ben şu anda yeni açtığım, hiçbir spor yapmadığım için buradaki o renkli şeyleri göremiyoruz arkadaşlar. Bir de ben buna hemen şöyle uzanayım. Şöyle bir şey aldım. Bir, bir koruma. Komple kasayı koruyan bir şey. Bunu ürünümüze taktığımız zaman arkadaşlar kasayı güzel bir şekilde e, koruyacak şekilde bu çizilmelere karşı kasayı da koruyan ve camı da koruyan bir e, şekle geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi benimkisi bir detaylı bir inceleme videosu değil. Sadece almayı düşünenler için hani kutuyu nasıl bir kutu, kutuyu açınca bizi neler karşılıyor görmeniz için temel bir inceleme videosu. Kısa olduğunun, detaylı olmadığının farkındayım ama dediğim gibi ben çok detaylısını çekmek açıkçası istemedim. İnternette daha profesyonel sitelerde detaylı incelemeler var ama şöyle baktığımız zaman bir ön inceleme olarak arkadaşlar bunu görebiliriz. Dediğim gibi e, almayı düşünüyorsanız eğer ki işte Mi Band üç, Mi Band dört, Mi Band beş kullanıyorsanız kesinlikle te- terfi etmeye değer. altı ve yedi kullananlar için bir şey diyemiyorum ama yedi kullananlar için kesinlikle şunu diyebilirim. Ee, çok öyle aman aman bir fark yok. Özellikleri kıyaslama yaparsanız yediyi e, ben kullanmıyorum ama yani gördüğüm kadarıyla internetten böyle aman aman bir fark yok. yedi kullananlar bunu almayabilirler ama beş, altı ve hatta dört kullananlar için bunu önerebilirim arkadaşlar. Gerçekten şık ve güzel bir ürün yapmış. Dediğim gibi şu tak çıkar kayışlara geçmesi, şu metalik görünüm olması, AMOLED ekran sayesinde devamlı açık ekran kurulabilmesi, yüzden fazla spor modu, on beş güne kadar şarj süresi gibi özellikleriyle işte kandaki oksijeni ölçmesi, stres seviyesini ölçmesi, bunlar gerçekten güzel özellikleri arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi kanala abone olmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Like tuşuna basarsanız da memnun olurum. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.